Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Tekin. Photoshop başlangıç eğitim setinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size yeni bir belge nasıl oluşturulur, yeni bir sayfa nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen eğitimimize geçiyorum. Arkadaşlar, yeni bir sayfa dediğimiz nedir? Bir ressamdan bahsetmiştik bir önceki derste. Ressamın nasıl bir kağıdı varsa, örnek veriyorum, bir küçük boy defterler olurdu eskiden. Bir küçük çocukların kullandığı. Bir büyük boy defter olur. Örneğin bir kareli, bir çizgili, bir çizgisiz defterlerimiz olurdu. Bu sayfa yapısını belirler bize. Sayfanın boyutunu, sayfanın rengini, sayfanın özelliklerini, yani kullanacağımız kağıdın özelliklerini. Şimdi biz de burada kendimize kullanmak için yeni bir sayfa açacağız. İstersek yeni bir sayfa üzerinde, istersek de yeni bir fotoğraf, yeni bir dosya üzerinde çalışma sağlayabiliriz. Şimdi yeni bir sayfayı açmanın birden fazla yolu var arkadaşlar. Birisi şuradan hemen File, dosya menüsü yani. Dosya menüsünden New demek. Kısa yolu da yanında arkadaşlar, klavye kısa yolu yazıyor. Ctrl artı N tuşu. Yani CTRL N yaparsak da yeni belge oluşturabiliriz. Şimdi hemen yeni belge için New tuşuna basıyorum. Arkadaşlar, New'e basınca karşımıza böyle bir ekran geliyor. Üstünde New yazıyor. Name kısmında Untitled 1 yazıyor. Bu başlıksız 1 demek. Yani bu belgenin bir adı var mı diye soruyor bize. Biz buna deneme diyelim. Burada custom yani özel diyor bize. Özel bir seçenek. Onun dışında kendimizi uğraşmamamız için Photoshop programı bir takım burada hazır ayarlar vermiş. Mesela US Paper, Amerikan kağıt tipleri, işte letter, legal, tabloid gibi, bunları çok kullanmıyoruz. International Paper var. Burada bizim A1 bildiğimiz, aşina aldığımız, işte A4, A6, A5, A3. Bu bizim afiş boyutlarımız. İşte kimlik fotokopisi çektiğimizde o küçük boy kağıdımız oluyor ya, onlar kağıt boyutlarımız. Foto deyince yine bir fotoğraf çıktısı alacaksak işte yatay, dikey, 8'li, 10'lu, bununla ilgili herhangi bir fotoğrafçı bir fotoğraf çektiyse ve vesikalık çıktısı alacaksa onunla ilgili. Devam edelim. Web var. Web üzerinde yapacağımız çalışma internet üzerinde yayınlanacaksa onunla ilgili boyutu kaç olsun diye soruyor. Ben burada genellikle arkadaşlar bunları değil, 1980'e 1920'ye 1080 piksel kullanıyorum. Bu şu anki şartlarda video kalitesinden bildiğimiz 1080p özelliğine denk geliyor. 1366 768'de 720p'ye denk geliyor. Ben genelde 1920 ve 1080 yükseklik ve genişliğini kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar biz buradan kendi özel boyutumuzda dosya açacağız. Custom diyorum, o yüzden kendim yazacağım. Hemen geliyorum şuraya. 1920'ye 1080 diyorum. Kenarına bakıyorum, piksel diyor ve açılır menü var. Şimdi arkadaşlar buna bastığımda inç var, santimetre var, milimetre var, points var, picas var, columns var. Buradan mesela inç'e çevirirsem kendisi otomatik dönüştürme yapıyor. 1920 piksel genişlik width 26.667 inç'e denk geliyormuş. Mesela santimetre bazında 67.73 santimetreymiş. Milimetre bazında da 677.33 santimetreymiş. Burada sizin çalışacağınız duruma göre, ortama göre bu boyutları kullanabilirsiniz. Santimetrik bir tasarım yapacaksanız, milimetrik bir tasarım yapacaksanız veya inç bazında bir tasarım yapacaksanız ona göre seçim yapabilirsiniz. Ben burada şu an pikseli kullanacağım. 1920'ye 1080 diyorum. Aynı şekilde burada da var seçim kısmı. Yine arkadaşlar fotoğraf boyutunu yazdığımda bakın şurada image size var. Bu fotoğrafımın megabyte cinsinden büyüklüğünü gösteriyor. Şu an 5.93 mesela. Şunu büyütelim. 300 olunca bakın 949 kilobayt oldu. 3000 olunca 909.27 megabayt oldu. Yani fotoğrafımın genişliği ve yüksekliği büyüdükçe megabayt cinsinden boyutu da büyüyor. Resolution dediği arkadaşlar santimetre kare başına, piksel başına düşen kalite, renk, doku yoğunluğundan bahsediyor. Bu genelde 72 olur. Tam kalite için 300 yazmanız gerekiyor. 300 resolution değeri. Yine burada santimetre piksel, santimetre inç piksel değerleri var. Onun dışında aşağıda color mode. Arkadaşlar RGB dedi, red green blue, red green blue yani kırmızı, yeşil ve mavi renklerini bize söylüyor. Bu şu anda kullandığımız telefonlar, işte tabletler, bilgisayar ekranları, televizyon ekranlarının görüntü formatıdır RGB. Bu üç rengi kullanarak bize bu dijital cihazlar görüntüyü sunar. Yani yapacağımız çalışma bu cihazlardan birinde sunulacaksa, dijital bir cihazda sunulacaksa RGB modunda çalışıyoruz.
Eğer çıktı alacaksak, yani bir afiş, poster bir şey olacaksa CMYK modunda çalışıyoruz. Bu da yazıcıların baskı modu. Cyan, Magenta, Yellow, K'yı şu an hatırlayamadım arkadaşlar. Bu da CMYK'da baskı modu. Onun dışında Bitmap, Grayscale, Lab Color var. Biz burada en çok RGB ve CMYK'yı kullanacağız. Şu anda da RGB'yi seçiyorum. Yanında da 8 bit, 16 bit, 32 bit kısmı var. Bu da fotoğrafın kalitesi yine. Renk kalitesi. Bakın bunu arttırınca da sağ tarafta yine dosya boyutum arttı. 16 bit. Genelde 8 bit kalsa da bu sorun olmaz. Background contents diyor. Yani arka plan nasıl olacak diyor. Bana diyor ki beyaz bir kağıt mı istiyorsun diyor. Sen resim çizeceksin. Beyaz bir kağıt üstüne mi çizeceksin? Arka planına bir renk mi vereceksin? Mesela kırmızı bir kağıt üzerine mi resim çizeceksin? Yoksa transparan saydam bir kağıt üzerine mi çalışacaksın diyor. Şimdilik white diyorum. Şu altta arkadaşlar Advanced kısmı var. Gelişmiş ayarlar. Biz buraya girmiyoruz. Bunu o yüzden şöyle kapatayım. Şu an başlangıç eğitiminde olduğumuz için oralara çok girmiyoruz. OK diyorum. Ve yeni sayfam karşıma bu şekilde geliyor. Yeni sayfa açma bu şekilde arkadaşlar. Ve bu sayfayı açtıktan sonra yeni sayfa açmanın yeni bir yolu daha ortaya çıkıyor. Ctrl N vardı. Şu an Ctrl N yapıyorum. Yine yeni sayfa açma geldi bana. İptal diyeyim. File, New kısmında yeni sayfa açma var. Bir de yeni sayfamı açtım. Bakın şuraya aynı Chrome'u açtığımızda, internet açtığımızda üstte gelen sekmeler gibi bir sayfa sekmesi geldi. Yani bunu resim defterimiz gibi düşünürseniz bu şu an ilk sayfamız. Birinci sayfa en önde. Ve şu yanında bir çubuk geldi. Buna sağ tıklarsam burada da New Document, yani yeni sayfa diye bir seçenek geliyor. Basıyorum. Yine aynısı karşıma geliyor. Yine OK dersem Untitled bir ismiyle, başlıksız bir ismiyle. Bakın yanına yeni sayfa geliyor. İkisi arasında geçiş yapabiliyorum. Şu an ikisi de beyaz olduğu için bir fark göremiyorum. Mesela bir daha açalım. Yeni sayfa, bu da transparan olsun. Yani arka planı olmayacak. Bakın böyle nokta nokta siyah, gri ve beyaz şekilde nokta nokta geliyor. Eğer karşınızdaki sayfa böyleyse bu saydam demektir. Yani ortaya bir şey çizerim mesela. Şu kenarları yayınlayacağım yerde boş görünecek demektir. Onun da kayıt moduyla alakalı bir durumu var. Onu yine biz etkinlikleri yaptıkça, dosya kaydettikçe bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Hangi modda kaydedersek nasıl olur diye kaydetme işlemini nasıl yaparız bunları göreceğiz. Yeni belge oluşturma dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.